Teyemmümün farzı üç oluyor. Bununla ilgili en başta niyet etmek şart. Farzından biri niyet etmek. Niyet diyor ama neyi kapsıyorsa bu çeşit abdestle onlar mümkün ve caiz olur diyor. Niyet neyi kapsıyorsa. Bir teyemmümle farz, vacip ve nafile istenildiği kadar namaz kılınabilir. Bir teyemmümle. Ancak kabir ziyareti yapmak, ezan okumak, kâmet getirmek ve İslam'a girmek niyetiyle alınan teyemmümle namaz kılınamaz. Çünkü bu sayılanlar taharetsiz de geçerlidir demiş. Şimdi teyemmümün şartlarından ikincisine geçelim. Ellerin iç kısmını temiz olan toprağa şu şekilde sürüp, bu şekilde toprağa sürüp birbirine vurup yüzüne, sakalına, başına, kulak arası dahil olmak üzere kaş ve göz arasını ve burun deliklerinin etrafına, gözlük olmayacak tabii onda, dahil kaplayarak meshetmek bu şekilde. Bu şekilde meshettikten sonra ellerini bir daha temiz toprağa vuruyorsun, ileri geri yapıyorsun. Sonrasında birbirine vurdun, yani fazlasını attın. Sol elinle üç parmak yukarıdan bu şekilde aşağıya, sağ elinle aynı şekilde yukarıdan bu şekilde aşağıya. Sağ kolunu sonra sol kolunu dirseklere kadar bura bura yani ovalayarak mesh etmek demiş. Teyemmümün farz olduğuna delil neymiş peki? Bismillahirrahmanirrahim. Feteyemmemû sa'iden tayyiben. Sadakallahul azim. Ey iman edenler buyurmuş Rabbimiz, su bulamazsanız o vakit temiz bir toprak ile teyemmüm edin ve niyet edip yüzlerinizi ve ellerinizi mesedin. Şüphesiz ki Allah-u Teala çok affedici ve çok bağışlayıcıdır. Teyemmümün farzları bunlar.